Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu bölümdeki ünite başlığımız çocuklukta sosyal gelişim. Çocuğun fiziksel, bilişsel ve dil gelişimiyle paralellik gösteren sosyal gelişim, toplumsallaşma, benlik ve kişilik oluşumu gibi süreçleri kapsar. Sosyal gelişim, kişinin sadece yaşadığı çevrenin davranış ve değer sistemlerini öğrendiği süreçleri değil, özerk bir birey olarak farklılaştığı süreçleri de anlatır. Sosyal davranışlar. Sosyal gelişimde ele alınan temel gelişimsel özellikler, olumlu sosyal davranış, antisosyal davranış yani saldırgan ve yıkıcı davranışlar ve bunlarla ilişkili olan diğer ahlaki ve duygusal gelişimsel becerilerdir. Olumlu sosyal davranışlar, bir başkasının iyiliğini gözeterek gönüllü olarak yapılan yardım etme, paylaşma, teselli etme ve işbirliği yapma gibi yararlı davranışlardır. Olumlu sosyal davranışların sergilenmesinde empati büyük rol oynar. Empati, bir başkasının duygusal durumunu ve yaşadığı hissi kavrayıp aynı veya benzer duyguyu kişinin bizzat kendisinin de yaşaması anlamına gelir. Saldırgan davranışlar, başkalarına veya onlara ait şeylere zarar vermeyi amaçlayan hareketler olarak tanımlanır. Olumsuz sosyal davranışların sıklığı çocuğun yaşı büyüdükçe azalma eğilimi gösterir. Olumlu ve olumsuz davranışlar sosyal gelişim içinde birbirini tamamlayan bağımsız iki boyutu oluşturmaktadır. Yani bir çocuk hem saldırgan davranışları hem de paylaşma ve yardım etme gibi pozitif davranışları çok az gösteriyor olabilir. Oysa sosyal gelişimin toplumsallaşması sürecinde hedeflenmesi gereken antisosyal davranışları az göstermesinin yanı sıra çocuğun olumlu sosyal davranışları da gerektiği gibi gösteren empati becerisi yüksek bir birey olmasıdır. Sosyal gelişimi açıklamaya yönelik bazı kuramlar ortaya atılmıştır. Sosyal gelişime dair kuramların belli başlıları psikanalitik kuram, davranışçılık ve sosyal öğrenme kuramı, bilişsel gelişim kuramı, etolojik kuram ile ekolojik sistemler kuramıdır. Psikanalitik kuram, Psikoseksüel gelişim kuramı. Sigmund Freud tarafından geliştirilen psikanalitik kuram, insan davranışlarını anlamada bilinçaltı süreçlerinin önemine vurgu yapar. Freud'a göre insan, Eros ve Thanatos olmak üzere iki dürtüyle dünyaya gelmektedir. Eros yani yaşam içgüdüsü, yeme, içme, cinsellik gibi yaşamı devam ettirmeye yarayacak bedensel bütün ihtiyaçları karşılayan aktiviteleri yönetir ve hayatta kalmayı sağlar. Thanatos yani ölüm içgüdüsü ise dövüşme, öldürme, mazoşizm yani kendine acı ve zarar verme gibi davranışlarla ifade edilen yok edici bir güçtür.
Geliştirdiği psikoseksüel gelişim kuramında enerjiyi cinsel enerji yani libido olarak tanımlar. Freud'a göre çocuklar oral, anal, fallik ve gizil, genital olmak üzere 5 ayrı gelişimsel dönemden geçerler. Gelişim sürecinin sağlıklı ilerleyebilmesine engel olan iki temel olumsuz süreç vardır. Engellenme ve aşırı doyum. Psikoseksüel gelişim kuramına göre belli bir dönemde, belli bir bölgede engellenme ya da aşırı doyum yaşayan çocuk daha sonraları o bölgeyle ilgili aşırı faaliyet ya da takılma gösterebilir. Örneğin ilk yılda ağız bölgesindeki faaliyetlerle, örneğin süt emme, emzik veya parmak emme gibi engellenme veya aşırı doyum yaşayan bir bebek yetişkin yaşamında tırnak yeme, sigara içme, yeme bozukluğu gibi bir oral takıntıya sahip olabilir. Freud, çocuğun kişilik gelişimini üç farklı yapı içinde tanımlar. İd, ego ve süperego. İd, doğuştan var olan ve yeni doğan bebeğin biyolojik içgüdülerini doyurma fonksiyonu bulunan yapıdır. Bebek içgüdüsel dürtülerle donanmış olarak dünyaya gelir. Bu dürtüler yani id, bilinçsizce ve irrasyonel şekilde işler. Bebek geliştikçe id'den ego ve süperego ortaya çıkar. Ego, kişiliğin bilinçli, rasyonel kısmını oluşturur. Egonun işlevi, içgüdülerin rasyonel bir biçimde doyumunu sağlamaktır. Süperego, çocuğun hareketlerine rehber olan ahlak kurallarından oluşur ve gerçek anlamda bir içsel denetçidir. Süperegonun gelişimi içselleştirme süreciyle yakından bağlantılıdır. İçselleştirme süreci tamamlandığında çocuk doğru yanlış arasındaki farkları kendiliğinden bilir, bir yetişkinin gözetimi olmaksızın gerekli ahlaki davranışları gösterir hale gelir. Bunu yapması vicdan gelişimi sayesinde olur. Psikososyal gelişim kuramı. Erikson, psikanalitik kuramdan hareketle psikososyal gelişim kuramını oluşturmuştur. Psikanalitik kuramdan üç önemli noktada ayrılır. Erikson çocuğun pasif, biyolojik dürtülerin esiri olan ve ebeveynleri tarafından şekillendirilen bir varlık değil, çevresine nasıl uyum sağlayacağını araştıran, meraklı, aktif bir araştırmacı olduğunu savunur. İkinci fark, Freud'a kıyasla Erikson, cinsel dürtülere daha az, sosyal ve kültürel etkilere daha fazla vurgu yapar. Üçüncü fark ise Erikson'a göre gelişim tüm yaşam boyu devam eder. Erikson, insanın yaşamı boyunca 8 temel kriz ya da çatışmadan geçtiğine inanmaktadır. Şimdiki değineceğimiz kuram ise davranışçılık kuramı. Watson tarafından ortaya atılan davranışçılık, gözlenebilen davranışlara odaklanan bir kuram olarak ortaya çıkmıştır. Davranışçılığın temel prensibine göre insan gelişimi, dışsal uyarıcılar ile gözlenebilen tepkiler arasındaki iyi öğrenilmiş bağların sonucudur. Bu anlamda davranışçılık, gözlenen davranışların azalması ya da çoğalmasına sebep olan mekanizma olarak pekiştirme kavramını sunar.
Pekiştirme, bir davranışın gelecekte tekrarlanma olasılığını veya sıklığını arttıran ya da azaltan, o davranışı takip eden ödül veya ceza olarak tanımlanmaktadır. Ödül, bir davranış sonucunda hoş bir uyarıcının elde edilmesi ya da nahoş bir uyarıcının ortadan kalkmasıdır. Ceza ise bir davranış sonucunda hoş bir uyarıcının geri çekilmesi ya da nahoş bir uyarıcının verilmesidir. Davranışçı kurama göre ödül, davranışın gelecekte yapılma sıklığını arttırır. Ceza ise davranışın sıklığını azaltır. Edimsel öğrenme kuramı. Davranışçı yaklaşıma katkı getiren bir başka kuramcı Skinner'dır. Skinner gelişimi çocuğun davranışlarını takip eden ceza ve ödüller tarafından pasif olarak şekillenmiş edimsel öğrenme mekanizmaları ile açıklar. Edimsel koşullamada kişi bir davranışta bulunur ve bunun çevrede yarattığı etki, bireyin söz konusu davranışı daha sonra ne sıklıkla gerçekleştirebileceğine etki eder. Sosyal öğrenme kuramı. Sosyal öğrenme kuramı, sosyal davranış gelişimini açıklarken öğrenme ilkelerinin yanı sıra düşünme, yorumlama gibi çeşitli bilişsel unsurların önemine vurgu yapan bir kuramdır. Bu kuramın en önemli isimlerinden biri Alfred Bandura'dır. Bandura, sosyal durumlardaki öğrenmelerin büyük ölçüde taklitle gerçekleştiğini de önerir. Özellikle çocukların yeni sosyal davranışları öğrenmeleri, önemli bireylerin davranışlarını gözlemlemeleri ve model almalarıyla olur. Davranış ve sonuçları başkasında gözlemlediği için bu öğrenmenin mekanizması dolaylı pekiştirmedir. Anlaşmazlık durumunda anne babasının sorunu bağırarak ve kavga ederek çözdüğünü gören çocuk, kendisi akranlarıyla çatışma yaşadığında benzer stratejilere başvuracak, kavga ederek sorunu çözmeye çalışacaktır. Bandura'ya göre gözleyerek öğrenmenin meydana gelebilmesi için aşağıdaki koşulların sağlanmış olması gerekir. Dikkat, hatırda tutma, motor üretim, pekiştirme ve güdüsel süreç. Bandura, karşılıklı tayin edicilik ilkesini benimser. Çocuk ve çevresi arasındaki etkileşim akışının çift yönlü olması, çevrenin çocuğu etkilemesi, çocuğun da davranışlarıyla çevresini şekillendirmesidir. Özetle sosyal öğrenme kuramı, çocuğun aktif şekilde şekillendirdiği çevresinin kendi gelişimine etki ettiğini önermektedir. Piaget'in geliştirdiği bilişsel gelişim kuramında ise çocukların aktif şekilde etkileşerek ve bu etkileşimler üzerinde düşünerek dünya hakkındaki bilgileri nasıl yapılandırdığına dair önermelerde bulunmuştur. Piaget, çocukların ne kadar bilip ne kadar düşündüklerinden çok nasıl düşündükleriyle ilgilenir. Örneğin çocuğun renkleri bilmesinden çok onları açıktan koyuya doğru sıralaması önemlidir.
Piaget, sosyal çatışma, oyun kuralları ve sosyal kurallar hakkında bilgiler, otorite, özerklik ve adalet kavramları gibi konularda çocuklarla kapsamlı görüşme ve gözlemler yapmıştır. Bu araştırmaları sonucunda ahlaki yargı kuramını geliştirmiştir. Bu kuramda Piaget, çocukların eşitlik ve hakçılık anlayışlarının ve sosyal dünyaya dair bilişlerinin akran etkileşimi yoluyla geliştiğini, akran çatışmasının çocuğun bakış açısını alma, uzlaşı ve karşılıklı sosyal alışveriş için olanaklar sunduğunu savunur. Piaget'in kuramının temel yapısı sosyal gelişimin evrensel olduğu yönündedir. Davranış toplumlarda farklı şekillerde sergilenebilir ama temelleri aynıdır. Sosyal becerilerin kazanılmasıyla ilgili odak noktası yetişkin çocuk etkileşiminden ziyade akran çocuk etkileşimidir. Bu bölümde çocuklardaki sosyal gelişim ile ilgili ortaya atılmış diğer kuramlara bakacağız. Bunlardan biri etolojik kuram. Etoloji, evrim süreçlerinin türe özgü davranışları nasıl şekillendirdiğini inceleyen bilim dalıdır. Buna bağlı olarak etolojik kuram, insan davranışının biyolojik temellerine vurgu yapar. Etolojik yaklaşıma göre bazı davranışların gelişimi için kritik dönemler vardır. Kritik dönem, gelişen organizmanın yaşam evresinin kısa bir parçasında çevredeki spesifik etkilere benzersiz şekilde açık ve duyarlı olduğu dönem olarak tanımlanır. Organizma, anılan kritik dönemde bu önemli çevresel unsura maruz kalmazsa gelişim için şart olan deneyim oluşmayacak, organizmanın gelişimi geri döndürülemez şekilde olumsuz etkilenecektir. Bununla ilintili olan bir başka kavram hassas dönem kavramıdır. Hassas dönem, belli beceri ve davranışların ortaya çıkması için kişinin özellikle belli çevresel etkilere daha duyarlı olduğu zaman dilimini anlatır. Kişi bu çevresel unsurlara hassas dönemde maruz kalmazsa sağlıklı gelişimi bundan olumsuz etkilenecek ama bu geri döndürülemez olmayacaktır. Şimdiki kuram ise ekolojik sistemler kuramı. Ekolojik sistemler kuramı farklı çevresel unsurlara, bu unsurların etkileşimlerine ve çocuk gelişimine doğrudan ve dolaylı etkilerine odaklanır. Ekolojik sistem modelinde çocuğun gelişimini etkileyen çevresel bağlamlar 5 sistem halkası ile tanımlanır. Mikrosistem, mezosistem, egzosistem, makrosistem ve kronosistem. Mikrosistem, çocuğun içinde bulunduğu sistemdir. Burada aile, okul, yaşanılan yakın çevredeki akran ve oyun ortamları gibi çocuğun çok zaman geçirdiği bağlamlar yer alır. Mikrosistem çocuğun gelişiminde en fazla etkiye sahiptir. Mezosistem, mikrosistemde yer alan farklı gelişimsel bağlamların birbiriyle ilişkisini anlatır. Örneğin aile ve okul arasındaki iletişim.
Ekosistem, çocuğun içinde yer aldığı bir sistem değildir. Ama çocuğun mikrosistemdeki işleyişiyle ilişkilidir. Makrosistem ise kültürel değerler, inanç sistemleri, ideoloji ve geleneklerin yer aldığı sistemdir. Kronosistem ise yaşanılan zaman dilimini, o yaşam dilimini betimleyen özellik ve olayları anlatır. Halkaların hepsini içine alan sistemdir. Tüm bu sistemler arasında karşılıklı bir etki vardır. Ebeveyn davranışları. Toplumsallaşma, çocuğun sosyal gelişimindeki en önemli süreçlerden biridir. Bu süreçte çocuk bireysel farklılıklarını korurken ait olduğu sosyal sistemin davranış kurallarını, inanç ve değerlerini edinir ve böylelikle yaşadığı bağlamda uyumlu ve etkili şekilde var olabilir. Çocuğun çevresindeki tüm kişilerle anne baba, kardeş, arkadaş, öğretmen ve akrabalarıyla olan ilişkileri toplumsallaşma sürecine katkıda bulunur. Tüm bu ilişkiler çocuğun gelişim süreci içinde önem taşırken okul öncesi dönemdeki sosyal gelişimde en belirleyici olanın ebeveyn-çocuk ilişkisi olduğu düşünülmektedir. Açıklayıcı akıl yürütme. Olumlu sosyal gelişime katkıda bulunan en önemli ebeveyn davranışlarının başında açıklayıcı akıl yürütme gelmektedir. Açıklayıcı akıl yürütmede anne baba çocuğuna olumsuz davranışlarının başkaları için doğurduğu sonuçları anlatarak istenmeyen bu davranışı değiştirmeyi amaçlar. Burada hedeflenen sadece istenmeyen davranışın o an için bırakılması değil, o davranışın neden yapılmaması gerektiğinin çocuk tarafından anlaşılması ve benimsenmesidir. Anne babaların genel olarak çocuklarına sıcak ve duyarlı davrandıkları ailelerde bu açıklamalar çocuk tarafından daha çok benimsenmekte ve dolayısıyla daha da belirgin bir pozitif etki sağlamaktadır. Çocukta istenilmeyen davranışın olumsuz sonuçlarının değil de istenilen davranışın olumlu sonuçlarının ön plana çıkarılması etkili bir başka yoldur. Model alma. Sosyal öğrenme kuramında önerildiği gibi çocuklar sosyal davranışları bir başkasını örnek alarak ve taklit ederek de öğrenebilirler. Model alınan kişi çocuk tarafından etkili ve güçlü olarak algılanıyorsa veya sevilen biri ise davranışlarının taklit edilme olasılığı daha yüksektir. Sonraki yıllarda akranların etkisi artacak olmakla birlikte okul öncesi dönemde anne babalar en çok model alınan kişilerdir. Ebeveynler kendi tutum ve davranışları ile çocuklarına olumlu ve olumsuz sosyal davranışlar için kaynak oluştururlar. Örneğin anne ve babası vurma, itme, tekmeleme, hakaret etme veya yalan söyleme gibi davranışlar gösteren çocuk bu davranışları gözlemleyerek sosyal davranış dağarcığına ekler. Anne baba gibi sevilen, etkin ve önemli figürler tarafından gösterilen bu davranışlar çocuk tarafından yapılması kabul gören, onaylanan ve uygun davranışlar olarak algılanır. Ödül ve ceza.
İstenilen davranışı arttırmak için söz konusu davranışın hemen ardından çocuğu ödüllendirmek de etkili bir yöntem olabilir. Sosyal ödüller özellikle sen çok yardımsever, çok iyi kalpli bir çocuksun gibi kişilik özelliklerine yapılan atıflar çocukta olumlu benlik algısını güçlendirmekte ve böylelikle uyumlu davranışları da arttırıcı etki yapmaktadır. İstenen davranış yapıldığında hediye verme gibi maddesel ödüller de olumlu sosyal davranışları kısa vadede arttırabilmektedir. Güç kullanımı. Güç kullanımı ve cezalandırıcı teknikler ise çocuğun o anki itaatini arttırmakla birlikte ileride suça giren davranışların sıklaşmasına sebep olmakta, yani hedeflenenin aksine çocuğun uyumlu davranışları daha az göstermesine yol açmaktadır. Şiddete dayalı disiplin yöntemleri çocuğun fiziksel sağlığında bozulmanın yanı sıra özgüvende zedelenmeye, depresyon, kaygı bozuklukları ve antisosyal davranış problemlerinde artışa yol açmaktadır. Çocuklardaki sosyal gelişim ile ilgili değineceğimiz bir diğer önemli konu ise mizaçtır. Mizaç, bebekliğin erken dönemlerinde de gözlemlenebilen duygu, davranış ve dikkat süreçlerindeki bireysel farklılıkları anlatır. Mizaç özellikleri çevreye göre bir miktar değişebilmekle birlikte esas olarak biyolojik kökenlidir. Yakınlaşma, çekingenlik, uyumluluk, tepkilerin yoğunluğu, dikkat süresi, ritmiklik yani biyolojik düzenlilik, uyarılma eşiği ve aktivite düzeyi mizaç özelliklerinden sadece bazılarıdır. Çocuk mizacı üç temel boyutta incelenebilir. 1. Olumsuz tepkisellik. Kızgınlık, ağlama, sızlanma ve mızmızlanma gibi yüksek yoğunlukta tepki tepkileri. 2. Sıcakkanlılık, çekingenlik. Yeni durum ve insanlara yaklaşma ya da tersine uzaklaşma eğilimine. 3. Sebatkarlık. Bir işe uzun süre dikkatini yoğunlaştırabilme kapasitesini ve işi tamamlayıncaya kadar üzerinde çalışmaya devam etme eğilimini anlatır. Bu üç boyut sırasıyla mizacın duygu, davranış ve dikkat süreçleriyle ilişkilidir. Olumsuz tepkisellik düzeyi düşük olan, daha az sinirlenen çocuklar, duygu ve davranışlarını daha iyi kontrol edebilen ve sosyal becerisi daha yüksek olan çocuklardır. İçinde sosyallik ve utangaç olma gibi özellikler barındıran sıcakkanlılık, çekingenlik mizaç boyutu da olumlu sosyal davranışlarla yakından ilişkilidir. Sıcakkanlı çocuklar, yardımlaşma ve paylaşma gibi davranışları çekingen mizaçlı çocuklara göre daha çok göstermektedirler. Dikkat süreçlerindeki mizaç farklılıkları da olumlu sosyal davranışlar üzerinde belirleyicidir. Dikkatini daha uzun süre yoğunlaştırabilen çocuklar, sosyal ortamdaki ipuçlarını daha iyi yakalayabilmekte ve dolayısıyla yardım ve paylaşma gerektiren durumları daha hızlı ve doğru algılayabilmektedir.
Ebeveynlerin çocuk yetiştirme tutumlarının ve çocuğun mizacının sosyal gelişime etkileri birbirinden tümüyle bağımsız değildir. Örneğin annesi cezalandırma davranışını sık gösteren tepkisel mizaçlı bir çocuk, annesi açıklama yapan, bir davranışın neden yapılmaması gerektiğini anlatan tepkisel mizaçlı bir diğer çocuktan daha fazla davranış problemi gösterebilmektedir. Şimdiki değineceğimiz konu ise bağlanma. Çocuğun anne ile arasında güvenli bir bağlanma ilişkisi varsa, çocuğun diğer kişilerle olan ilişkilerinde de güvenli bağlanma gözlenme ihtimali daha yüksektir. Anne çocuk arasındaki bağlanma, çocuğun farklı alanlardaki gelişimiyle de büyük ölçüde bağlantılıdır. Duygusal bağ niteliğindeki bu ilişki güvenli, kaçınan ve kaygılı kararsız olmak üzere üç temel tipte incelenirken sonraki yıllarda bu sınıflandırmaya dağınık bağlanma türü de eklenmiştir. Güvenli bağlanma ilişkisinde çocuk, annesini çevreyle olan ilişkisinde güven verici bir dayanak görür. Güvenli bir liman olarak kullanır. Annelerinin yokluğunda huzursuzluk ve sıkıntı belirtileri gösteren bu çocuklar, anneleriyle yeniden bir araya geldiklerinde kısa sürede sakinleşerek çevrelerini keşfetmeye devam ederler. Bu tip bağlanmada anneler, çocuğun ihtiyaçlarıyla ilgili uyarıları ve çocuğun özelliklerini fark etme konusunda duyarlı, sıcak ve tutarlıdırlar. Güvensiz bağlanma. Güvensiz bağlanma tiplerinden olan kaçınan türdeki bağlanma ilişkisinde ise çocukta anneye kayıtsızlık gözlemlenir. Annenin odadan çıkması çocukta kayda değer bir kaygı ve üzüntü oluşturmaz. Odada annenin veya yabancının olması çocuk için büyük fark yaratmaz. Üçüncü tip olan kaygılı kararsız türdeki güvensiz bağlanma ilişkisinde ise annenin varlığında bile korkulu ve endişeli, anneye çok yakın olma ihtiyacı gösteren, çocuklarla oynamak için anneden uzaklaşmada isteksiz, anne odadan ayrılıp döndüğünde kaygısı kolay yatışmayan bir çocuk vardır. Annenin odadan ayrılması çocukta büyük endişe ve üzüntü yaratır. Anne odaya döndükten sonra bile çocuğun anneye tepkisi devam eder. Endişesi yatışmaz, anneden ayrılıp oyuncaklara yönelemez. Dağınık bağlanmada ise çocukta birbiriyle çelişen davranışlar eş zamanlı olarak görülür. Anne-çocuk bağlanma ilişkisinin niteliği ile çocuğun mizaç özellikleri ve ebeveyn davranışları arasındaki bağlantıya dair farklı yaklaşımlar vardır. Bir yaklaşıma göre ana-babalık davranışlarındaki duyarlılık, güvenli bağlanma ilişkisindeki farklılıkların temel sorumlusudur. Yani çocuğun mizaç özellikleri ne olursa olsun çocuğun ihtiyaçlarına karşılık verebilen ve davranışlarını çocuğun bireysel özelliklerine göre uyarlayabilen ebeveyn güvenli bağlanma ilişkisini oluşturabilir.
Diğer bir yaklaşım ise güvenli ve güvensiz bağlanma ilişki türlerinin aslında çocuğun mizaç özelliklerinin birer yansıması olduğunu savunmaktadır. Örneğin annesiyle güvensiz ve kaçınan türde bağlanma ilişkisi olduğu söylenen bir çocuğun anne ile ayrılma sırasında çok fazla endişelenmemesi ve yeniden bir araya gelme sırasında kaçınma davranışları göstermesi sakin mizacının bir yansımasıdır. Bağlanmaya dair çıkarımları olan ve kabul gören bir diğer yaklaşım da ayırıcı yatkınlık savıdır. Ayırıcı yatkınlık savına göre riskli olarak görülebilecek bazı mizaç özelliklerine sahip çocuklar, çevreden gelen hem olumlu hem de olumsuz etkilere çok açıktır. Riskli özellikler tepkisel, ürkek, korkulu, kırılgan olma şeklinde tanımlanmıştır. Ayırıcı yatkınlık savına göre yüksek düzeyde duygusal tepkisellik gösteren bir çocuk, ortalama düzeyde duygusal tepkisellik gösteren bir çocukla karşılaştırıldığında olumsuz anababalık davranışlarından daha çok ve negatif yönde etkilenir. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki, toplumların uyum ve barış içinde yaşamalarında bebeklikten başlayan sosyal gelişimin büyük önemi vardır. Sosyal gelişim çok boyutlu, içeriği çok zengin ve gelişimin diğer alanları gibi karmaşık ve çok ilginç bir konudur. Geliştirilen yeni model ve kuramlarla ve yapılan yeni bilimsel araştırmalarla bu konudaki bilgimiz daha da ilerlemektedir.